Evet Hakan, çektiğimiz balıkları gösteriyorum sana şimdi.
Az oynattırayım da onu.
Bu gönderdiğin dört kilo iki yüz elli gram.
Az dur, az oynattırayım onu.
Oynatı bak.
Daha büyük gözüküyor.
Gördüğün gibi. Eline alıp göstersen daha şey olur. Daha şey büyük gözükür. Heh. Evet.
Yavrum benim balığa bak. Ananın avradını sikeyim. Takla atıyor lan. Oh. İyi çektin mi?
Aha. Bir tane de ileride suyun içinde var.
Oh. Dur onu da getireyim. Yayın da vardı.
O da mı bir Bir tane yayın var.
Sen de yayın var.
Sazanlar üç dört tane. İpi nerede la bunun? Bağlı mı?
Bağlı oğlum. Amına koyayım dolacaklar birbirlerine amına.
Bir yayın var bir tane.
Ananı sikeyim. He?
Kameraya çektim kameraya. Evet Hakan, gördüğün gibi.
Kaçırır mıyım? Tutuyorum seninkini de amına koyayım. Kayadan çıkar diye korkuyorum amına koyayım.
Neyse. Evet. Şeydekilere de bakalım. Tordakilere. Torda gördüğün gibi. Bu öldü mü Ayan?
Onlar öldü.
Bunlar ölmüş maalesef. Adam başı ikişer tane yakaladık işte. Büyük, küçük.
O da dört kilo. Dört buçuk kilo oradakinin biri.
Tordaki de büyük. Dört buçuk kiloymuş. Aa, onlar gidiyor la bakalım.
Ne biliyorsun lan kilosunu da söylüyorsun dört buçuk kilo diye.
Lan şeyle darttık ya lan.
Neyle tarttın?
Feribotçuda şey var diye.
He.
Kantar var diye. Ay yavrum ne çıkıyor. Ay maşallah. Daha ay şeyinde var. Kemal yanında da var iki üç tane daha. Ay maşallah. Hop. Ne? Sen nereden çekeyim oğlum? Uzaktan gözükmez oğlum. Aa salak da orada bak. Aa. Ne yapıyor orada? El salla lan kapat gözükmeyin. Gördün mü puştu? Çok uzak, siktir git ya. Aa, karaya vurdu amına koyayım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar.
Bak suyu oradan alıyor, solun gacından atıyor, görüyor musun?
Ee, canlı canlı. Biraz da yandan.
Amına koyayım, bu tarafa gittim, buradan çıkardım lan bunun içine.
Canı da çıkmıyor oğlum. Bunların canı çoktur ha.
Yapayım da.
Ne deniyor lan lan?
Neyse. Kameranın şarjı bitecek. O yüzden kapatalım.
He? Nasıl gösteriyor mu lan?
Ne var lan? Göstermez mi? Kameraya çekiyor. Ne var lan? Aldım. Mısırını yiyeyim ha. Göster böyle kafayı da. Al ver al ver. Misli balıktan kocaman taşa. Yoksa gidiyor o işte. Hakan senin tuttuğun balığın iki mislisi var. Neyse bunları göstereceğiz Hakan. Abilerdeki ne yapıyor? Böyle göster, akşam güzel göster. Kimi? Telefon çekmiyor ya. Bir daha ararız, dur bak. Neyse. Öbürlerine bir daha sonra bakarız.